Merhaba arkadaşlar, bugün Kaplumbağa Köyü'ne gidiyoruz. Yani yani kar vadisini çektik ee, ama yani şeyi çekmedik arkadaşlar. Ya da ka Kaplumbağa Köyü'ne gitmiyoruz. Ya Kaplumbağa Köyü'ne gidiyoruz. Arkadaşlar ya yarın da ee, Baba Köyü'nü yani Mehmet Köyü'nü yapacağız. Bu arada bugün tekim, Yusuf yok. O piş piş yapmaya yani uyumaya gitmiş. Bugün bütün altınları ve bütün ayıcıkları kurtaracağız. Yani bütün hepsini demeyeyim de daha doğrusu bazı kurtarabildiğim ayıları. Bu arada arkadaşlar e, oyunu bilmeyenler için e, bu adı Super B, B, B R Adventure. Yani indirmek isteyenler indirebilir. Onu söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar izleyerek diyebilirsiniz, konuşmayacağım. Yani yerlere konuşmayacağım. Bu arada arkadaşlar bazı yerlerde şeyler de var da yani stickerlar. Ben önceden de oynadığım için buraları biliyorum. Arkadaşlar ama tam şurada sticker var gördüğünüz gibi. Bakın bunu böyle yapacaksınız. Böyle yaptıktan sonra gördüğünüz gibi gizli çıkartma bulundu diyor. Bir de arkadaşlar suyun altında nefesiniz bitebiliyor. O yüzden dikkat edin. Paraları topladığınızda nefesiniz artıyor burada. Yani paraları toplamaya dikkat edin. yüz elli altın toplamanız gerekiyor herhalde, öyleydi. yüz elli tane. Hemen bir bakayım. Evet, yüz elli tane. Gördüğünüz gibi sandığın yanında var. Bu arada arkadaşlar sandıkları aldım. Yani yerlerini de göstereceğim. Tabii ki de. Neden göstermeyeyim ki zaten. Bir de arkadaşlar e, Yusuf'la da olabildiğince çekeceğim videolar. Bu arada arkadaşlar ka- kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de e, e, nasıl diyeyim? Aras'la da atacağım, merak etmeyin. Aras buraya gelmiyor sadece, yani Akıncılara. Ay bizim buraya. Yoksa onunla yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yani çocuklar özel, yani ben de bir çocuk olduğum için herkes izleyebilir. Yani yani hiç küfür yoktur, onu söyleyeyim baştan.
Bir de arkadaşlar ee, geçenki videodan bu arada te- çok teşekkürler. Daha hiç video atmadan yirmi beş abone olmuşuz. O yüzden arkadaşlar çok mutluyum. Bu arada hiç video atmadan yirmi beş abone olmam da yani abimden mi tanıyorsunuz bilmiyorum ama bu arada abimin adı Kaan Paşa Sevinç. Biliyorsunuz Miraç Sevinç'le video çeker kendisi. Bir de arkadaşlar ee, bu kanalı bin, bin like ulaştırabilirsiniz. Yani bin like ulaştıralım. Arkadaşlar bu arada süper ayıcık video çekeceğim sadece. Arkadaşlar e, ilk bölüm e, üçüncü bölümde dediğim gibi yani nasıl diyeyim şimdi arkadaşlar bu arada bunlar zıplatıyor, çok güzel zıplatıyorlar. Evin içi, her evin içinde para var ama bazı evlerin içinde para yok. Onu söyleyeyim baştan. Yani siz yine de hepsine bakın. Muhtemelen bulursunuz. Bu arada arkadaşlar bu bulma, şu anda yapmak yaptığım bulmaca çok zor diyebilirsiniz ama aslında çok kolay. Ee, çok kolay dedim, kendim çıkamadım. Heh, çıktım arkadaşlar. Bu paraları toplayacağım demiştim. Şimdi arkadaşlar bu arada buraya böyle çıkabilirsiniz. Onu söyleyeyim başta. Yani böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ayıcıkları kurtarmak için anahtarlar lazım oluyor. Arkadaşlar bu arada sesini birazcık bayağı bir kıstım çünkü siz nasıl olsa duyabilirsiniz belki de. Bir de arkadaşlar yani oyunun sesi hiç de önemli değil. Yani arkadaşlar burada arada bir yine reklam gelecek tabii ki de, merak etmeyin. Ee, bir de birazdan yarın falan Yusuf'u arayacağım video, video attığımı. Bu arada arkadaşlar bunlara bir tane vuruyorsunuz yetiyor. Arılardan da kaçın iğneleriyle mesela. Arkadaşlar bu arada bunlar yapıştırıcı, şunlar mor şeyler. Bugün hiç can kaybetmeden yapmaya çalışacağım. Yani şurada üstteki can yazan yani kırmızı yeri hiç azaltmamaya çalışacağım. Arkadaşlar bu arada bu ayı, bu ayı kurtaramayacağım çünkü bunu yapamadım. Ben yapamıyorum. Arkadaşlar bunlar bu arada zehirli. Zehirlenmişler. Öyle duydum. Arkadaşlar bu arada ben ee, artık süper video çekerken genellikle M R C kan Arkadaşlar bu arada M R C bilmeyenler için ee, eskiden süpercik çekerdi. Yani arkadaşlar burada Yusuf dediğimde M R Yusuf yani nasıl diyeyim, tam tam hesabının adını söyleyeceğim şimdi. M R Yusuf E sekiz otuz dört M R C fanı burada. Ay, köy M R C fanı mıydı neydi? Arkadaşlar bu arada bir canım kaldı. Reklam izletmemeye çalışacağım. Arkadaşlar öldük. yirmi yedi saniye bekleyebiliriz. Yani daha doğrusu izleyeceğim. Aa arkadaşlar maalesef yanlışlıkla çıktım. Arkadaşlar hemen tekrardan yaparım, merak etmeyin, ben hemen. Çünkü her yeri biliyorum, o yüzden yapacağım. Bu arada arkadaşlar merak etmeyin, hiç endişelenmeyin. Çünkü baştan başladık sadece, onu söyleyeyim. Hemen yaparım arkadaşlar. Arkadaşlar burada video çekmek çok kolaymış. Bana da Yusuf öğretti. Bir de ee, nasıl desem. Bu arada arkadaşlar Yusuf'un kanalına abone olmayı unutmayın. Aras'ın kanalında tabii ki de Aras kanalına. M R C'ye de abone olmak isterseniz abone olun. Yani. Ama size bağlı, ben demiyorum bir şey. Siz abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Ben bir şey demiyorum. Bu arada arkadaşlar balıklama atlama çok güzel oluyor bu oyunda. Bu arada arkadaşlar bu çok uzun bir video olmayacak herhalde. yirmi iki dakika falan olabilir. Yok, on sekiz dakika mesela. Bilmem. Zamana göre nasıl yaparsam o kadar. Bir de arkadaşlar bugün sesim çok iyi gelmeyebilir. Arkadaşlar burada Yusuf'un fanları. Şu anda Yusuf video atmıyor herhalde. Shorts atmıyordu. Çünkü hastaymış birazcık. Ama bugün shorts attı arkadaşlar. Buğra ile birlikte. Buğra da bizim kuzenimiz, siz bilmezsiniz. O yüzden bir de e, Yusuf için like atmayı unutmayın. Yani Yusuf'un fanlarına diyorum burada. Yani siz de atabilirsiniz seviyorsanız Yusuf'u. Arkadaşlar inşallah benim videolarımı da izliyorsunuzdur. Çünkü ne bileyim, inşallah. Ah. Evet arkadaşlar hemen yapacağım.
Ee, arkadaşlar bugün birazcık moralimde değilim çünkü bir, arkadaşlar burada biz Yusuf'larda bir çok sabahları video çekmiyorum. Arkadaşlar burada siz sabahları olabilirsiniz, yani akşam da olabilir. Ben günde iki defa ya da bir defa çekebilirim video. O yüzden hmm, nasıl diyeyim? Çok uzun. Bu arada arkadaşlar ilk iki, e, dört, üçüncü videom çok uzun oldu. Özür dilerim. İlk, sonra ilk iki videomda da ses ayarlarını yapamadım. O yüzden yani ses yoktu. Ama siz onu ses var olarak sayın. Nasıl olsa ses, oyun sesi. Zaten şu anda sesimi biliyorsunuzdur. O yüzden tanıyacağınızı biliyorum. Tabii ki de. Zaten arkadaşlar bu da e, karakterim çok güzel olmuş bence. Geçen de sordum ama e, o zaman çok o zaman yani o zaman siz, size kalsın. Güzel olmuş diyenler yoruma güzel desin. Arkadaşlar burada bu, bu karakteri her yerde yapamazsınız yani. Bu ninja maskesi, pancho, o sonra şurada arkamdaki pelerin. Onlar çok zor alınıyor. Hepsi ruh bölümünden alınıyor daha çok. Yani ruhların olduğu bölümünden. Bir de arkadaşlar bunları almak için bunlar sandıktan çıkıyor. Başka mağazada falan bulamazsınız. Yani öyle diyeyim. Bir de arkadaşlar ee, nasıl diyeyim? Çok konuşmayacağım bugün galiba arkadaşlar, öyle bir şey geliyor aklıma. Geçiyor. Arkadaşlar özür dilerim, yapamadım. Önce şuraya ilk önce çıkayım. Ondan sonra şuna... Aa! Ah, tutundum arkadaşlar. Benim amacım, amacım paraya ihtiyacım var. Ondan sonra kutu, kutu açacağım. Yani kaç gündür kutu açacağım diyorum ama aç, açmıyorum. Ben ben benim de hatam var işte burada. Bu arada arkadaşlar bu sekmeyi çok kolay yapıyoruz. Belki zaten bakın. Buna bas, ilk önce zıplamaya basıp ondan sonra e, vurmaya basılı tutuyoruz. Ondan sonra zıplıyor işte.
Bu arada ee, bu sık sık video çekmeye çalışacağım. Boş zamanlarımda mesela ilk çekeceğim. Çekmemezlik yapmayacağım. Bu arkadaşlar şimdi hani az önce ölmüştüm ya, yanlışlıkla şeye basmıştım. Şimdi hatayı öl can ver, canımı hiç götürmemeye çalışacağım. Her zamanki gibi burayı yap yapamıyorum. Bu arada arkadaşlar like ee, nasıl diyeceğim. Bu arada ee, nasılsınız, iyi misiniz mesela? İyi geçiyor mu? Tatiliniz nasıl geçiyor? Arkadaşlar bu arada şu anda okul yok, onu söyleyeyim. Çünkü ben okul yokken açmıştım bu kanalı. Tatil şu anda yani. Biliyorsunuzdur. Bu arada ödevlerinizi yapıyor musunuz? Ben ben çok yapamıyorum maalesef. Daha çok video video falan onunla uğraşıyorum. Bu arada arkadaşlar asla edit yoktur. Edit yapmıyorum. Bu arada arkadaşlar yani nasıl diyeyim? Ee, oyun çok kolay bir oyun. Şey çocuklara göre yani küfürlü müfürlü asla değil. Onu baştan söyleyeyim. Bir de buraya bir de nasıl diyeyim? Şuradan bir çekeyim. Arkadaşlar evlerin içine her zaman bakın hep falan yani ee, nasıl diyeyim, paralar olabilir. Bu arada üstünden mor şeyler çıkmayanlar yani bizden. Bunlar zehirli mesela, mor şeyler çıktı hepsi. Morlar herhalde zehir ama bizde uygulanmıyor çünkü biz insan olduk, yani ayı olduğumuz için. Bu da Kaplumbağa köyündeyiz, o yüzden hiç de bir şey olmuyor bize. Bir de arkadaşlar benim en sevdiğim bir şey var. Buraya gelince burada kalıyorlar. Bakın. Bak. Gördüğünüz gibi bakın. Hep burada kalıyorlar. Arkadaşlar burada bakın üstünden yeşil şey çıkmıyor ya. Ay mor şey. O yüzden o bizden olmuş oluyor. Bir de e, bakın gördüğünüz gibi yüz bir şey yaptık. İlk önce şuraya bir gideceğim, size bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar, dur şunlar da, şurada da paralar var, onları da alayım. Bu arada hmm, Burada yüz yirmi beş altın yaptık, yaptığınızda bu, bu ayı açılıyor. Yani kral ayı. Bir de buradan atlamak çok kolay arkadaşlar. Yani atlayabilirsiniz her zaman. Bu dikenler bu arada zarar veriyor. Canınızı götürebiliyor. Ah! Arkadaşlar bu arada ca-, canınız gitti diye üzülmeyin. Canı alabiliyorsunuz ondan sonra. Ee, arkadaşlar arada bir, e, siz bilmiyorsunuz da ya, şey video dışında biz şey ruh bölümünü falan hep Yusuf'la bayağı bir oynuyoruz. Yusuf'a da yorumlarda sorabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bir durun. Bir dakika. Ben bir şey yapmam lazım, başka bir yer yapmam gerekiyor. Arkadaşlar bu da her yerde ayı olabilir. Yani bir de boss'u yapamayabilirsiniz. Birazcık zor olabilir. Reklam geldi. Hmm. Bu arada arkadaşlar şu anda başka bir yere gideceğim. Maalesef. Evet arkadaşlar başka bir odaya geldim. Burada ve videoya devam edeceğim. Ee, arkadaşlar bir de nasıl diyeyim? Her zamanki gibi yine reklam geliyor. Her zaman. Arkadaşlar bu arada şarkı gelemeyebilir mesela. Şarkı duyamayabilirsiniz. Ben şunu şuraya getireyim. Bu arada arkadaşlar canavarla çok kolay oluyor. Mesela en kolay yaratık, benim en kolay öldürdüğüm yaratık, ee, nasıl diyeyim, hangisi? Arı ya. Arı yok, kaplumbağalar. Ama üstüne gitmedikçe çok yavaş geliyorlar. Bu arada arkadaşlar boss'a yaklaştık. Ee, evet, bunu da açtık. Ve boss. Gel birlikte. Arkadaşlar bu arada hmm, hiç korkmayın. Bazen korkabilirsiniz. Mesela burada. Arkadaşlar burada Chica nerede diye sorabilirsiniz. Görünmez Chica takılı şu anda bende. Chica dediğinizde bizim e, anahtarları tuttu, tutan şey yani. Evet.
Arkadaşlar burada e, böyle düştüğünde hemen vurun. Yukarıdan taşlar geliyor. Hep böyle yaparsanız git size vuramıyor zaten. Bakın sonra hep böyle gideceksiniz. Çok kolay kaçıyor biliyor zaten bundan. Ah! Arkadaşlar ama birazcık yakınlaşırsa canınız gidebiliyor zaten. Ve düştü. E ne ara düştü? Ben üç kere vurmadım ki. Bu arada arkadaşlar bazen arkadaşlar burada pançoyu almak baya baya bir zor. Evet. Berry. Evet, hemen çıkalım. Arkadaşlar bu arada buradan atlayacağımı düşünebilirsiniz. Aa, oradaki paraları da almamışız. Ben de burada neden? Arkadaşlar bu arada çok kolay bir oyundur. İki kez söyledim herhalde. Az kala atlıyordum arkadaşlar burada. Arkadaşlar bir de bir de bir tane daha parayı almayı unutmuşum. Birkaç tamam ne biri. Bayağı unutmuşum şunu. Ve gidiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada para var. yüz kırk dokuz. Son bir tane arkadaşlar. Son bir tane. O nerede? O neredeydi? Arkadaşlar şu anlık unuttum ama hemen ışığı kapat. Ee, bir de yirmi dakika olmuş. Hemen videoyu bitireceğim birazdan. Kutuları açtıktan sonra. Bu arada arkadaşlar akçe ile birlikte aldığınızda daha çok para oluyor. Hemen şuradan gidelim. Puh. Arkadaşlar bu arada buraya girmenize gerek yok. Orada hiçbir şey söylemiyor. Arkadaşlar buna basıyorsunuz, reklam izliyorsunuz. Ondan sonra da akçe veriyor, yani para. Hemen geçeceğim arkadaşlar. Hmm, hadi hadi hadi. Birazdan gelir zaten arkadaşlar. Heh, geldi. Ha, bir tane daha. Ee, arkadaşlar iki dakika bir durun. Hopbalak, tamam. Ve kutuları açmaya gidiyoruz. Bin... Arkadaşlar benim birkaç tane kutu açamayacağım maalesef. Özür dilerim. Ee, ne olacaktı?
Ee, bunlar... Dur bakayım mağaza. <gasps> Evet arkadaşlar, kafatası aldım şu anda. Bakalım level. Oo, güzel mi arkadaşlar yoksa ninja'ya mı Türkiye? Bence ninja ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Haydi bay bay.